Takımlarından yazılı belge getirdiğinizde kabul olur söylendi. Fakat İstanbul dışında oynadığımız kulüplerden aldığımız yazı ile TÜFAD İstanbul Şubesi'ne bunları geçerli olmadığını ve C sınıfı antrenör kurslarına katılamayacağımızı söylediler. Benim gibi mağdur antrenör aday arkadaşlarıma gerekli banka dekontlarını yatırabilirsiniz ve kursa katılabilirsiniz söylendi. Tüm TÜFAD yetkilileriyle görüşmemize rağmen bir türlü sonuç alamadık. Mehmet Bey, ben bu yüzden İstanbul amatör takımlarına resmi olarak görev yapamıyorum. Benim sorum şu: İstanbul dışında amatör futbol oynamış kişilerin mağduriyeti nasıl giderilecek? Sayın Mustafa Ertem'e, hocama bunu sormak istiyorum. İsmail Çebi diyor, iyi yayınlar. Güzelce Spor takımından gelmiş bu sual sevgili hocam size. İkincisi bakalım, Mehmet Bey iyi yayınlar. Ben Altındere'den Çınarlı Genç Spor Kulübü kaptanıyım. Bu hafta gelip amatör programımızın maçını çekip destek verdiğiniz için binlerce kez teşekkürler. Başarınızın devamı dilerim. Hasan Aydın. Hasan kardeşim, seni de tebrik ediyoruz. Biraz kilolarını ver. Teknik adamsın ama çabuk yoruluyorsun. Her hafta programımızı beğenerek izliyoruz demiş Hacı Aykut. Sorular arıyoruz. Bakalım bir tane daha okuyalım. Hemen Sayın Başkanım'a döneceğim. Programımızı beğenerek izliyoruz. Başlarına devam edelim. Size ve konuklarınıza iyi akşamlar demiş. Efendim Ahenk kardeşimiz bunu yollamış. Sayın Başkanım, tabii Kırmızı Grup'ta önemli sıkıntılı günleri artık yavaş yavaş Eyüp Spor Kulübü geride bırakıyor. Siz tabii geçen sezon çok başarılı bir grafik çizdiniz ve Hamza Hamzaoğlu Teknik Direktörlüğünde artık ekstra playoff'ta final oynadınız ve Tavşanlı Linyit Bankasya'ya çıktı.
Evet.
Siz aslında reformlarınızla Türk futbol tarihinde gerek özellikle empatik yaklaşımınızda bu sezon ve tesisleşmede güzel imzalar attınız yapılanmada. Biraz bu gelişmeler sürecini bizimle paylaşır mısınız? Zira yaklaşan bir kongre var.
Evet. Mehmet Bey, tabii ben 1977 yılında Eyüp Kulübü'ne ilk defa yönetici oldum. 91'e kadar 30 seneye yakın aralıksız 87, 88, 89, 90 yıllarında başkanlığım var. Eyüp Belediye Başkanımız İsmail Kavuncu kardeşimi ben 90'lı yıllardan tanıyorum. Kendisi ilçemize belediye başkanı olunca beni aradı, rica etti. Abi dedi, beni sizinle görüşmek istiyorum dedi. Eyüp Kulübü'nü başkanlığına önereceğiz. Siz bunu kabul ederseniz ben söz veriyorum dedi, Eyüp Kulübü'ne 5 yılda tesis kazandıracağım. Şimdi birinci kabul sebebim bu. İkincisi kendisini yalnız bırakmamak içindi.
Evet.
Üçüncüsü zaten ben bu işin sevdalısıyım. Tarihine geçmiş bir yöneticisiyim.
Ben bir işi sonuna kadar götürürüm. Hiçbir zaman yarım bırakmayan kulüp başkanlarından ve yöneticilerindenim. Savaşçıyımdır. Gemi bassa bile herkes kaçar, ben kaçmam Mehmet Bey. Böyle bir kimliğim vardır.
Evet.
Ben Bayburt kökenli, Bayburt Emiri, Anadolu Selçuklular zamanında Emir Ahmet'in 9. kuşaktan torunuyum. Genlerimizde yönetmek var. Dolayısıyla biz aldığımız görevi veya sorumluluğu iyi bilen kardeşlerinizdeniz. Şimdi Eyüp Spor Kulübü benimle beraber Sayın Başkanımın bu 1,5 senelik, 2 seneye yakın olmadı daha henüz dönemiyle beraber bayağı ciddi projeler ürettik. İşte o zamanlar Adnan Dinçer Bey de sportif direktör olarak Eyüp Kulübü'ndeydi. Eyüp Stadında kriterlere uygun hocam şey yaptık.
Gerçekten önemli çalışmalar yaptınız. Evet.
Yapılanma, onarımlar. Belediye başkanımızın şeyiyle, oluruyla. Onun haricinde tarihinde ilk defa futbol okulu kurduk biz. Şu anda bu futbol okulumuzda cumartesi, pazar günleri sürekli 9 yaşında başlayan evlatlarımız 9 yaşında anneleri babaları getiriyor. Pazar sabah 9'da bakın Mehmet Bey çok önemli.
Evet.
Okula giden <laughs> çocukları bir şölen gibi. Burada ciddi rakamlar var. O sayılar enteresan yani. 130 tane küçük yaşta bebelerimiz var. Evlatlar geliyorlar.
Evet.
Futbol okulunda yaz kış sürekli ama yani boşluksuz. O futbol okulunu açtık. Ve bütün yaş gruplarında liglerde oynayan
Çalışmaları başladı. Evet. Yaş kategorilerinde.
amatör takımlarımızı oluşturduk Mehmet Bey.
Evet.
Yani toplam 280 tane şu anda bizim altyapımızda sporcumuz var. Ayrıca altyapıda oluşturduğumuz proje gereğince oluşan hocalarla tarama yapıyoruz hocam. Taramalarda bizim bu 19 tane pilot takımımız, amatör takımlarımızda da kaliteli, yetenekli, küçük lisanslı evlatlarımızı onlar da bize veriyorlar. Ve şu anda bizim büyük takımların istediği Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın peşimizden koştuğu 7-8 tane, hatta milli takımlara da giden oyuncularımız var, vermiyoruz.
Oyuncularımızı tespit ediyor.
Bunlar Eyüp Spor Kulübü'nün geleceği. Çünkü Eyüp Spor Kulübü'nün başarılı olabilmesi için Eyüp Spor Kulübü'nün havasını almış, koklamış, burada yaşayan, burada büyüyen evlatlarından en azından 5-6 tanesi A takımda oynamak mecburiyetinde.
O zaman Eyüp Kulübü başarılı olur. Eyüp Kulübü bir ekol sahibi olur.
Evet.
Bu önemli bir proje. Tabii bunun tesisler ayakları var.
Evet.
Önemli projelerimiz var. İlerleyen sürede ben anlatacağım bunları inşallah Mehmet Bey.
İnşallah. Tabii bu arada Sayın Hocamız bence Türkiye'nin en büyük duayeni.
Evet.
Ziya Doğanlar'da, Rıza Çalımbaylar'da, biz Mehmet Çelikler'de ve tabii ki Bülent Uygunlar'da, Bülent özellikle Kocaeli Spor'da oynarken Sayın Adnan Dinçer'in çok büyük emeği var.
Evet. Evet.
Sayın Adnan Dinçer'i de buradan yad etmeden geçersek ahtı vefada sınıfta kalırız.
Evet. Evet, hocamın kulaklarını çınlatıyorum.
Bu çalışmalarda dediğiniz gibi Adnan Dinçer'in gerek futbol bilgisinin yanı sıra tesisleşmede her zaman ön ayak oldu.
Hocam, evet.
Tabii o da Eyüp'ün çocuğu, onun da emekleri oldu. Fakat bu tabii bir yönetim tasarrufu.
Evet.
Bu gibi değerlerin bence son zamana kadar ben özellikle Gegiç Hoca, Allah rahmet eylesin Abdullah Gegiç'i, Gazi Osman Paşa her şeyinden faydalandı. Her fikrinden, her çalışmasından faydalandı. Niçin Adnan Dinçerler kulüplerde olmasın? Özellikle altyapı projelerinde son zamanlarda bu işin mimarı tabii yukarıdaki başarısını saymayla zaman yetmez. Sayın Mustafa, buyurun, buyurun.
Hocam tabii bir cümle daha söyleyeyim. Çünkü o sizin sorunuzun içerisinde vardı. Biz tabii bu çalışmaların sonucunda hazır bir hocamız vardı. Eyüp Kulübü'nde yıllarca futbol oynamış önemli bir kimlik. Daha sonra tabii bu seneki gibi 2009'da da biraz sıkıntılı başlayınca kendisiyle konuştum. Onun da bir bilgisi ve arzusuyla bir kan değişikliği yaparak Hamza Bey'i getirmiştik. Hamza Bey'in ve ekibiyle beraber bizim de her konu üzerinde böyle hassasiyetle durmamız sebebiyle Eyüp Spor Kulübü'nün 1919'dan itibaren 2009 ve 2010 yılı da dahil olmak üzere tarihinde ilk defa finaller oynattık hocam, biliyorsunuz.
Biliyorum.
Evet.
Yani playoff'lara çok çıkmış ama hocam biliyor.
Ben, evet. Evet.
Fakat finali hiç oynayamamıştı. Finalleri oynattık ama nasip olmadı.
Çok da başarılı bir sezon oldu.
İnşallah gelecekte yine böyle finaller oynar hedefine çıkar. Tabii şimdi bu 2010'da gencecik, tertemiz bir hocamız var. Çok duygusal, beyefendi.
Evet. Çalışkan.
Şimdi bu şeylerde, evet Cihat Bey'de.
Cihat Aslan'dan bahsediyoruz. Cihat Hoca'dan.
Cihat Hoca bu kötü gidişle biraz üzülüyor falan. Ben ona bir abi olarak hep böyle üzülme düzelecek, kendine güven. Çünkü kulüpler hoca kıyım <laughs> müessesesi gibi görüntü veriyor değil mi
Evet. Evet. Evet.
Mustafa Hocam ne güzel
Bir de
Mustafa Hocam?
bir şey değil mi? Önemli yok. Bak
şimdi
Bunlar yanlış bir olay hocam.
başkan başladığı gibi o kötü günlerde bile Cihat Hoca'nın yanında oldu.
Yani yeteri kadar şans vermek lazım yani.
Bence başarılı olacak yani, olacak. Buyur hocam.
başkanım tabii kesinlikle demagoji anlamında konuşmuyorum. Başkanımın söylemleri, elindeki altyapı raporu, ben yan gözle de bakıyorum.
Evet.
Tabii ki A takım teknik direktörü Cihat Hoca'nın da arkasında durması çok önemli bir konu. Cihat Hoca hakikaten çok pozitif, Yani futbolculuk markası farklı, teknik adamlık markası farklı.
Çok önemli hocam, evet.
Ama Cihat Hoca ile ben geçen sene o Kocaeli Spor'dayken, ben Dardanel Spor'da, Bankasya'daki müsabakada karşılaştığımızda mağlup olduğu halde pozitif konuşan, demeçlerinde iyi mesajlar veren bir meslektaşımız.
Çok da gayretli, çalışkan.
Eyüpspor tabii ki yani şu an bu ligin köprünün altından birçok sular geçecek. Eyüp takımı tarihsel dokusu olan bir takım.
Tabii.
İstanbul'un önemli kulüplerinden. Cihat Hoca'nın zaten başkanım söylüyor. Orada idealist duruşunu zaten sergileyecektir. Kesinlikle Türkiye'de şunun yıkılması lazım. Bakın ben geçen sene Karşıyaka maçında 5-1 mağlup olduğumuz müsabaka var. Maçın psikolojik durumuyla beraber istifa ettim.
Evet.
Bizim başkanımız Niyazi Bey, Niyazi Önen benim istifamı kabul etmedi ve Türkiye'de olmamış bir şeyi gerçekten. Öyle bir şey ki şimdi kulüplerde bakın tribünde 10 tane teknik adam kulübedeki teknik adam mutsuzluğundan faydalanıp da ben nasıl bakanı, milletvekilini, siyasetçi, belediye başkanını sokayım da işte emniyet müdürü sokayım da
Evet, evet.
Etkili maalesef bu var.
etkiliyim de o kulübedeki ya ama bu
Bu bir gerçek, bu bir kültür. Türk antrenörünün bu kültürü, etik olmayan bir kültürü var.
etik değil hocam.
Bir kere bunu kabul edeceğiz. Bunlar hep 3 kişi 5 kişi kapalı kapılar ardında, lokallerde orada konuş.
Hocam hiçbir teknik adamın oradaki mağlup olan hocadan tribünde ahkam kesen, hoca ben şu an çalışmayan bir hocayım.
Gerek yok. Buralarda da konuşacağız bunları. Evet.
Tribüne çıktığım zaman çok samimiyetimle şunu söylüyorum ki kulübedeki adamın derdini anlayan bir insanım ben. Oradaki mutsuzluğundan orada bir vampirlik, çakallık yapmak durumunda değil Türk antrenörü.
Sıkıntısını. Estağfurullah. Evet.
Yani Türk antrenörü duruşunu belli etmek durumunda. Bugün <clears throat> seyredebilirler. Ben aynı zamanda TÜFAD'ın Genel Merkez Denetleme Kurulu'ndayım. TÜFA Antrenör Vakfı'nda yönetim kurulu üyesiyim.
Evet.
Ama bunlar konuşulmadıkça, bunlar en üst düzeydeki, bakın 3.
Gün ışığına masaya yatırılmadıkça.
ligdeki değil, amatör kümedeki, Süper Lig'deki teknik adamlar, hocalarımız, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bu kirli oyunların içinde oluyorlar.
Hocam çok önemli bir soru soracağım bu konuyla alakalı ama tabii daha önce TÜFAD'ı konuşacağız, Çanakkale neler yapılıyor.
Evet.
Sorumu ben istersen şimdiden sorayım.
Tabii.
Özellikle o kalsın, sonra onu cevaplayacağız. Çok önemli. Şimdi Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Teknik direktör olmak bu kadar rahat mı, kolay mı? Örneğin bir meslekte sevgili başkanım, mesela Anadolu'da, İç Anadolu'da bir marangoz ustası çırak, kalfa, kalfalıktan ustalığa geçerken onun ustaları bir peştemal bağlama, tören, bilmem bunları yapılarak dükkana dualarla bereketle yani olsun diye böyle bir şekilde tören yapılır, gönderildi. Şimdi futbolu bırakıyor arkadaşlarımız. Çok çabuk teknik direktör yapıyoruz. Güzel. Çok çabuk övütüyoruz. Bugün o insanlar da kenarda durar. İsim vermeye hiç gerek yok. Çok büyük kulüplerde top oynayıp da bugün umut bağlayıp da büyük takımlar teslim edilip de çok çabuk harcanmış antrenör arkadaşlarımız var.
Evet. Evet. İkisi çok farklı.
Bakın bir kere teknik direktör diyor adam.
Teknik direktör nedir ne değildir? Antrenör nedir ne değildir? Yetkisi nedir? Bugün bir müsabakada Oğuz Çetin'in elbise polemiği yaşandı biliyorsun Fenerbahçe'nin başında.
Evet.
Hayır efendim eşofmanla çıkabilirsin dedi. Yükümlülük bunu getirdi söylendi. Sonra o da bir teknik adam oldu. Bugün hala bu denetleme dediğinizde teknik direktörlük çok kolay mıdır bu vasıf? Çok kolay alınabiliyor mu? Herkes teknik direktör Türkiye'de. TÜFAD bu konuda bir yaptırım getiriyor mu? Yaptırımı var mı? Ben de bir TÜFAD geçmişte üyesi olarak bu konuyu lütfen kenara koyun.
Evet.
Ama önce sorulan bir soru vardı genç bir teknik arkadaşımızın.
İsmail hocam Güzelce Spor'da çalışan İsmail arkadaşımızın bir sorusu vardı.
Evet, evet. Bu konuya biz cevap alalım.
Şu tabii anladığım kadarıyla, anlattığı kadarıyla şu var. Bu kardeşimiz, arkadaşımız C kursuna müracaat etmiş. Eskiden Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'ndeki arşivler saklanıyordu. Çabuk bir şekilde çıkıyordu. Biliyorsunuz tescil fişleri vardı.
Evet, evet.
Numarasına göre çıkıyordu. Ama uzun yıllar yani tarihçisini vermem mümkün değil. Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nden alındıktan sonra Futbol Federasyonu kayıtlarına geçtikten sonra birçok arkadaşın kayıtları çıkmıyor.
Evet.
Bu arkadaşımız da buna takılmış. Ama orada diyor
Peki neye göre söyleniyor? TÜFAD tarafından diyor.
ki
Tabii bu arada şunu da açıkça söyleyelim. Artık Futbol Federasyonu departmanında bu sorumluluk.
evet, evet, kesinlikle.
Tamamen internetten oradan giriliyor. Biraz da TÜFAD'la bu bağlantıyı doğru örtüşmesi lazım. Yani